Arkadaşlar merhaba. İş sağlığı ve güvenliği dersimizle sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu dersimiz on iki bölümden oluşacak arkadaşlar. Birinci bölümümüzün konusu Türkiye ve dünyada iş sağlığı ve güvenliği. Uluslararası düzenlemeler ve ulusal mevzuat öncelikle çalışanların çalışma hayatı içerisinde korunmalarını sağlayabilecek bir çalışma ortamı ile iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin temin edilmesini amaçlamaktadır. Diğer ülkelerde olduğu gibi ülkemizde de sanayileşmenin gelişim düzeyine bağlı olarak iş sağlığı ve güvenliği konusunda yasal, tıbbi ve teknik çalışmalar yapılmıştır diyebiliriz. Çalışanlar açısından iki temel risk konusu, söz konusudur arkadaşlar. Bunlar iş kazası ve meslek hastalığı arkadaşlar. İ L O'nun yani Uluslararası Çalışma Örgütü'nün verilerine göre ölümlü iş kazası oranlarında en iyi olan ülke İngiltere olup ülkemizdeki ölümlü iş kazası oranı bu ülkenin oranından on beş kat daha fazladır. İ L O rakamlarına göre ölümlü iş kazası oranlarında en fazla orana sahip ülke Türkiye ile birlikte Hindistan ve Rusya'dır arkadaşlar. İş sağlığı ve güvenliğin ulusal stratejisini belirlemek amacıyla iş kazası ve meslek hastalıklarında öne çıkan riskli sektörleri değerlendirmek ve sektörel analiz yapmak gerekmektedir. Bu konuda S G K istatistikleri en büyük yardımcı olan, olarak ön plana çıkar. Sektörler dikkate alındığında inşaat, metal, maden, taşımacılık sektörleri maalesef ön plana çıkmaktadır arkadaşlar. Bu iş sağlığı, şey iş kazalarının yaşandığı sektörler olarak. İş sağlığı ve güvenliğinin tarihsel gelişimine bakacak olursak, insanın doğayla savaşımı ile başlayan ve değişik aşamalardan geçen çalışma yaşamındaki gelişmeler iş sağlığı ve güvenliği sorunlarının da gündeme gelmesine yol açmıştır. Üretim araçlarında ve üretim yöntemlerindeki değişim ve dönüşümler sonucunda çalışanların sağlık ve güvenlik sorunları da çoğalmış ve giderek önem kazanmaya başlamıştır diyebiliriz. Sanayi devrimi öncesi dönemde ünlü tarihçi Herodot yüksek enerjili besinlerle beslenilmesi gerektiğine, milattan önce üç yüz yetmiş tarihinde Hipokrates yani Hipokrat kurşunun zararlı etkilerinden söz etmiş ve kurşun koliğine vurgu yapmıştır. Roma İmparatorluğu döneminde toksikolojiye değinilmiştir. Bu dönemde yapılan çalışmalar sağlık ve güvenlik sorunlarının saptanması ve tanımı ile sınırlı kalmamış, zararlı etkilerden korunma yöntemleri de geliştirilmiştir diyebiliriz. Daha sonraları ise çalışanların sağlık ve güvenlik sorunlarının çözümünde Paracelsus, Agricola ve Ramazzini önemli çalışmalarda bulunmuştur ve sorunların çözümüne de çözümüne katkı sağlamıştır. Ramazzini'nin uzun incelemeler sonucu on yedi, bin yedi yüz on üç yılında yayınladığı De Morbis Artificum Diatriba isimli kitabında özellikle iş kazalarını önlemek için iş yerlerinde koruyucu güvenlik önlemlerinin alınmasını önermiştir. Asıl uzmanlığı epidemiyoloji olduğu halde meslek hastalıkları konusunda üne kavuşmuş ve işçi sağlığının kurucusu sayılmıştır Ramazzini.
Sanayi devriminin yarattığı sorunların çözümü amacıyla yasal düzenlemeler yapılması ve güvenlik önlemlerinin geliştirilmesi konusundaki çalışmalar yoğunlaşmıştır. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili ilk yasal düzenlemeler İngiltere'de madencilik sektörüne, yani kömür madenlerine yönelik başlamıştır. bin sekiz yüz iki yılında Çırakların Sağlığı ve Morali adlı yasa çıkarılmıştır. Bu yasa Avrupa'da çıkarılan ilk iş yaşamı ile ilgili yasal düzenlemedir. Çalışma saatini günde on iki saat olarak sınırlandırmış, iş yerlerinin havalandırılmasını öngörmüştür bu yasa. Bu çalışmalardan etkilenen Michael Sadler bin sekiz yüz otuz iki yılında parlamentoya yeni bir yasa önerisi getirmiş ve bin sekiz yüz otuz üç yılında Fabrikalar Yasası adı altında yürürlüğe girmesini sağlamıştır. bin sekiz yüz kırk iki yılında yapılan başka bir yasal düzenleme ile de, ile de kadınların ve on yaşından küçük çocukların maden ocaklarında çalıştırılması yasaklanmıştır. bin sekiz yüz kırk iki yılı, kırk yedi yılında çıkarılan on saat yasası ile çalışma saatleri sınırlandırılmıştır. bin sekiz yüz doksan beş yılında ise bazı tehlikeli meslek hastalıklarının bildirimi zorunlu hale getirilmiştir. Bu gelişmeler sonucunda ünlü İngiliz iş hekimi Thomas Morrison Leach ilk hekim iş güvenliği müfettişi olarak atanmıştır. Daha sonra on sekizinci yüzyılda Avrupa'da gelişmeye başlayan sosyal güvenlik ilkeleri on dokuzuncu yüzyılda yaygınlaşmış, çeşitli sigorta kurumları kurulmuş ve iş kazaları ile meslek hastalıkları sigortası uygulanmaya başlanmıştır. Ülkemizde de son yıllarda gittikçe popüler olan mesleki sigortalar henüz istenen, istenilen seviyede değildir bu dönemlerde. Dünyadaki iş kazaları ve meslek hastalıklarının önlenmesine yönelik çalışmalarda sendikaların katkıları yanında bin dokuz yüz on dokuz yılında faaliyetine başlayan Uluslararası Çalışma Örgütü Milletler Cemiyeti'ne bağlı olarak bu konuda önemli çalışmalar yapmış ve bin dokuz yüz kırk altı yılında ise Birleşmiş Milletler'le imzaladığı anlaşma sonucu bir uzmanlık kuruluşu durumuna gelmiştir. Türkiye I L O'ya bin dokuz yüz otuz iki yılında üye olmuştur arkadaşlar, Uluslararası Çalışma Örgütü'ne. Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz kırk altıda kurulma kararı alınmış ancak resmi olarak bin dokuz yüz kırk iki kırk sekiz yılında kurulmuştur arkadaşlar. Türkiye bin dokuz yüz kırk sekiz yılında Dünya Sağlık Örgütü'ne üye olarak kabul edilmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi bin dokuz yüz kırk dokuzda Türkiye'nin üyeliğini onaylamıştır. Avrupa'da birçok değişim ve gelişmeler yaşanırken Osmanlı İmparatorluğu'nda ise siyasi ve ekonomik çözülme dönemi yaşanmaktadır bu dönemlerde. Bu sebeple iş güvenliği konularında da gelişmeler istenilen şekilde olmamıştır. Birçok yenilik ve doğru düzenleme yapılmakla birlikte Cumhuriyet yılları ile modern anlamda yasal düzenlemeler hızlanmıştır diyebiliriz arkadaşlar.
Bursa Belediye Kanunu ilk yayınlandığı yıllarda dünyada örneği olmayan bir çalışmaydı. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk altı tarih kırk sekiz kırk bir sayılı Çalışma Bakanlığı Kuruluş Yasası'nın birinci maddesiyle bakanlığın görevleri arasında sosyal güvenlik de yer almıştır. Mevzuatımıza sosyal güvenlik ilk kez bu yasayla girmiştir diyebiliriz. Türkiye'de çıkarılan iş kanunlarına bakacak olursak üç bin sekiz sayılı İş Kanunu bin dokuz yüz otuz altı yılında, on dört yetmiş beş sayılı İş Kanunu bin dokuz yüz yetmiş bir yılında, kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu iki bin üç yılında ve şu an hala mevzuatımızda olan ve yürürlükte olan altmış üç otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu iki bin on iki yılında çıkartıldı. Aynı şekilde kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu da halen yürürlüktedir arkadaşlar. iki bin üçte çıkartılan. Türkiye'de iş sağlığı ve güvenliğin tarihçesine bakacak olursak Osmanlı birinci Tanzimat ve öncesine bakacak olursak on beş sıfır iki sayılı Bursa Belediye Kanunu, on yedi yetmiş altı sayılı Kütahya Fincancılar Sözleşmesi, Loncalar artı Orta Sandığı ve Teavün Sandığı, Ahilik Teşkilatı yani daha sonra Lonca Teşkilatı haline gelmiştir. Bunlar sayılabilir kronolojik sırada. İkinci Tanzimat ve Meşrutiyet döneminde ise on sekiz elli bin sekiz yüz elli yedi, elli yılında Polis Nizamnamesi, bin sekiz yüz altmış beşte Dilaver Paşa Nizamnamesi, bin sekiz yüz altmış dokuzda Maden Nizamnamesi, bin sekiz yüz yetmiş birde Ameleperver Cemiyeti, bin sekiz yüz doksan beşte Osmanlı Amele Yardımlaşma Cemiyeti sayılabilir arkadaşlar bu dönemde. Türkiye Cumhuriyeti döneminde ise bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ereğli Kömür Havza Yasası iki tane çıkartılmış. bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Hafta Tatili Yasası, bin dokuz yüz yirmi altıda Borçlar Kanunu, bin dokuz yüz otuzda Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu, bin dokuz yüz otuz altıda üç bin sekiz sayılı İş Kanunu, bin dokuz yüz kırk altıda Çalışma Bakanlığı kurulmuş, bin dokuz yüz yetmiş birde on dört yetmiş beş sayılı İş Kanunu, iki bin üçte kırk sekiz elli yedi sayılı İş Kanunu, iki bin on ikide ise altmış üç otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu, İş Kanunu değil de İş Sağlığı ve Güvenliği arkadaşlar. Bunlardan iki bin üç yılında çıkartılan kırk sekiz elli yedi sayılı İş, İş Kanunu ile altmış üç otuz bir sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu yürürlüktedir ha, günümüzde arkadaşlar. Dünyada iş sağlığı güvenliğinin tarihsel gelişimine bakacak olursak kısaca bin sekiz yüz iki yılında İngiltere'de Çıraklık Kanunu, bin sekiz yüz otuz üç yılında yine İngiltere'de Fabrikalar Yasası, bin sekiz yüz kırk yedi yılında İngiltere'de on saat yasası, bin dokuz yüz on sekiz yılında İngiltere'de sekiz saat yasası, bin dokuz yüz on dokuz yılında Uluslararası Çalışma Örgütü kuruldu. Türkiye ise bin dokuz yüz otuz iki yılında bu birliğe üye oldu arkadaşlar.
Bazı Avrupa ülkeleri ve iş sağlığı ve güvenliği uygulamalarına bakacak olursak, Almanya'da bütün işverenler yasal olarak iş güvenliği ile ilgili bir uzman ve bir iş yeri hekiminden hizmet almak zorundadır. Her ikisi de belirli veya belirsiz sürelerde istihdam edilebilmektedir. İsveç'te çalışma şartlarının geliştirilmesi amaçlayan önleme servisleri özel kurumlar tarafından sunulmaktadır. Büyük işletmeler dahili önleme, önleme servisleri kurmak. Buna karşın küçük ve orta ölçekli işletmeler arası servisleri ya da bu zorunluluklar için uygun olan sektör servislerini kullanmalıdırlar. Hollanda'da iki bin beş yılına kadar işletmeler sertifikalı dahili veya harici önleme servisine başvurmak zorunda olup önleme servisleri bünyesinde iş yeri hekimi, iş hijyenisti yani iş güvenliği uzmanı, iş güvenliği ve iş organizasyonu uzmanları çalıştırmak zorundadır. İlgili personeli bünyesinde bulundurabileceği gibi dışarıdan hizmet alımı yapabilir. Avusturya'da iki bin yılından bu yana en az bir işçisi olan işletmeler önleyici hizmet almak zorundadır. Önleyici hizmet ihtiyaca göre dahili, harici veya işletme arası olabilir. Çalışma hayatına taraf olan ve çalışma koşullarını etkileyen birçok ulusal kurum ve kuruluş vardır. Bunlar ülkemizdeki Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı, İşverenler Sendikası, Türkiye İşverenler Sendikası yani işçi sendikaları sayılabilir, üniversiteler, sivil toplum kuruluşları, meslek örgütleri bu kapsamda sayılabilir arkadaşlar. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı bünyesinde iş sağlığı güvenliği alanında hizmet veren birimler şunlardır. İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü, İş Sağlığı ve Güvenliği Araştırma ve Geliştirme Enstitüsü Başkanlığı, İş Teftiş Kurulu Başkanlığı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eğitim ve Araştırma Merkezi şeklinde sıralayabiliriz. Uluslararası kuruluşlara bakacak olursak iş sağlığı ve güvenliği alanında çalışmaları bulunan birçok uluslararası kurum ve kuruluş bulunmaktadır. Bunlardan en önemlileri, öne çıkanlar Uluslararası Çalışma Örgütü, Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa İş, Avrupa Birliği İş Sağlığı ve Güvenliği Ajansı şeklinde sıralanabilir. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün dört temel stratejisi vardır. Çalışma yaşamında standartlar, temel ilke ve haklar geliştirmek ve gerçekleştirmek, kadın ve erkeklerin insana yakışır işlere sahip olabilmeleri için daha fazla fırsat yaratmak, sosyal koruma programlarının kapsamını ve etkinliğini artırmak, üçlü yapıyı ve sosyal diyaloğu güçlendirme şeklinde. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün sözleşmelerine bakacak olursak yüz on bir sayılı sözleşme ayrımcılığı önleme, yüz elli beş sayılı sözleşme çalışma ortamı gözetimini düzenler, yüz altmış bir sayılı sözleşme iş yeri iş sağlığı güvenliği hizmetlerini düzenler, yüz seksen iki sayılı sözleşme çocuk istismarını önleme amacını taşır, yüz altmış yedi sayılı sözleşme inşaat işlerinde güvenlik ve sağlık sözleşmesidir, yüz yetmiş altı sayılı sözleşme maden işlerinde güvenlik ve sağlık sözleşmesi şeklinde.
Amacı, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün amacı bütün halkların sağlığı, dünyada barış ve güvenliği sağlamak olan Dünya Sağlık Örgütü bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulmuş ve Türkiye'de aynı yıl üyeliğe kabul edilmiş. Dünya Sağlık Örgütü Anayasası'nın yürürlüğe girdiği yedi Nisan her yıl Dünya Sağlık Günü olarak kutlanmaktadır. Avrupa İş Sağlığı ve Güvenliği Ajansı, Avrupa Birliği'nde iş yerlerinin daha sağlıklı, güvenli ve üretken olmalarına katkıda bulunmayı kuruluş amacı olarak benimsemiştir. Türkiye, Avrupa İş Sağlığı ve Güvenliği Ajansı'na aday ülke olarak gözlemci statüsünde katılmaktadır arkadaşlar. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.